Herkese merhaba. Benim için oldukça heyecanlı bir videoyla karşınızdayım. Oyun severler bu videoyu uzun zamandır bekliyorlardı diye düşünüyorum. Masamda AMD'nin yeni nesil ekran kartı GPU'larını taşıyan iki tane Asus TUF ailesinden ekran kartı yer alıyor. Ve bu videoda Asus TUF RX 9070 XT'yi kutusundan çıkartacağız. Hem de AMD'nin yeni nesil GPU'ları hakkında konuşacağız. Bu bir kutu açma videosu ve biraz da teknoloji videosu olacak. Çünkü AMD'nin testlerle ilgili ambargosu 5 Mart'ta sona eriyor. 5 Mart'ta kıyaslamalı olarak ekran kartlarının detaylı testlerini sizlerle paylaşabileceğiz. Ama şimdi neyi konuşabiliyoruz? Fiyatı konuşabiliyoruz ve ekran kartlarıyla beraber sizlere sunulacakları konuşabiliyoruz. Aynı zamanda AMD'nin sunumundan görseller var. Bu görsellerin de ambargosu kalktığı için artık sizlere gösterebileceğiz. İlk olarak şunu söylemek lazım. AMD 9070 ve 9070 XT'nin fiyatları kullanıcıları üzmeyecek şekilde lanse edildiler. Eğer bir sürpriz olmazsa 9070'i 550 dolar seviyesinde, 9070 XT'yi de 600 dolar seviyesinde kullanıcılar alıp kullanmaya başlayabilecekler. AMD bu ekran kartı lansmanının her zamankinden çok daha farklı olacağını, çünkü pazarda bol bol 9070 ve 9070 XT bulabileceğinizi söylüyor. Bu da iyi haber. Bolca ekran kartı olursa ekran kartlarının lanse edildiği fiyatlarla alma olasılığınız da artıyor. Çünkü ürün azaldıkça ne yazık ki fiyatında arttığını görebiliyoruz. Yakın bir dönemde Nvidia'nın başına gelenler ortada. Şimdi 9070 serisinde AMD RDNA 4 mimarisine geçiyor ve RDNA 4 mimarisiyle beraber özellikle Ray Tracing konusunda bu GPU'ların çok ciddi gelişim sergilediklerini göreceğiz. İki kat bir önceki nesle göre bir gelişim var. Artık Ray Tracing açtığınızda bu GPU'ların içerisindeki Ray Tracing motoru görevi olabildiğince hızlı ve rahat bir şekilde gerçekleştirebildiği için daha fazla FPS görebileceksiniz RDNA 3 ile karşılaştırıldığında. Aynı zamanda yapay zeka odaklı çalışmalarda da bu mimari 8 kata kadar daha yüksek başarım vaat ediyor RDNA 3 ile kıyaslandığında. Yani aslında mimarisel başarım olarak baktığınızda AMD iş hattı sayısını arttırmadan optimizasyonlarla, yeni nesil algoritmalarla bu ekran kartlarını daha verimli, daha hızlı çalışacak hale getirebilmiş. Günümüzde aslında en çok ihtiyacımız olan konu bu. Yani evet, ekran kartına dışarıdan jeneratör bağlayıp, fiş takıp 700 watt güç çekmesini sağlayıp daha hızlı hale de getirseler bunu da kullanacak bir sürü insan var. Eğer işinizi hızlandırıyorsa buna da mecbursunuz, kullanacaksınız ama daha düşük güç tüketerek daha yüksek hız sunabilmek varken niye sunulmasın? Asıl mühendislik bu tarafta yaratıyor biraz da. Yani bir önceki mimariye göre gelişim.
Bu ekran kartlarında bir önceki mimariye göre ciddi gelişim sergilendiğini göreceğiz. Çok güzel. Testlerde de AMD'nin iddiası şu yönde. Diyor ki bu ekran kartları özellikle 2K çözünürlük için geliştirilen ekran kartları fiyatında size 4K çözünürlüklü yüksek FPS'te oyun vaat ediyorlar. Tabii ki kıyaslama yine kendi ekran kartlarıyla yapıyor çok yüksek oranda. 7900 GRE ile kıyaslandığında, yani bir önceki mimariyi kullanan aslında 7000 serisinin baz versiyonuyla kıyasladığımızda bu ekran kartlarını 4K çözünürlükte 9070'te %21 bir performans artışı görecekken XT'ye geçtiğinizde %41'e varan oranlarda 4K çözünürlükte daha iyi oyun oynayabileceksiniz. AMD'nin yaptığı kıyaslamalar çok makul, çok mantıklı. Çünkü ekran kartlarının fiyatları düşünüldüğünde zaten aynı fiyattaki ekran kartlarıyla kıyaslanmaları bence daha haklı, daha böyle kullanıcının da aklına yatkın bir seçenek olacaktır diye düşünüyorum. Yani şimdi ekran kartının fiyatı 600 dolarken kalkıp 1500 dolarlık bir ekran kartıyla kıyaslayabilir misiniz? Tabii ki performans değerlerini göreceksiniz. Burada farklı fiyat sınıfındaki ekran kartları da olacak testimizde ama yani şu anki karşılaştırma tablolarına bakacak olursak AMD'nin iddialarına göre oldukça büyük bir ilerleme var. Neden sürekli iddialarına göre diyorum? Dediğim gibi yaptığımız testleri sizlerle paylaşamıyoruz. 5 Mart'ta sizlerle bu testleri paylaşacağız. Aynı zamanda ekran kartlarının güç tüketim değerlerine bakacak olursanız çok da korkutucu olmadıklarını görebilirsiniz. Yani kullanıcılar gönül rahatlığıyla standart kablolarını bağlayıp bu ekran kartları yandı mı yanmadı mı, fazla enerji çekti mi çekmedi mi endişesi olmadan her zamanki gibi geleneksel bir ekran kartını nasıl kullanmanız gerekiyorsa o şekilde kullanacaksınız. Asus TUF ailesi ekran kartları aslına bakarsanız biraz hadlerini aşmaya başladılar. Ne demek istiyorsun diyeceksiniz. Şimdi Asus'un TUF ailesi ekran kartları niçin geliştirilmişlerdi? Biliyorsunuz ROG ekran kartları en üst segmentte yer alıyor. Asus sonuçta her segmente hitap etmesi gereken markalardan bir tanesi. Hani üretim kalitemizden çok kısmayalım. Ne yapalım? Bu kısmı yapmadan ROG ekran kartlarına göre daha uygun fiyatlı, daha mütevazi görünen ekran kartları sunalım diye TUF'ı çıkarttılar. Hatta TUF monitörler, TUF dizüstü bilgisayarlar. Yani Asus'un TUF ailesine baktığınızda ilk başta böyle çıktı. Sonra ne oldu? TUF ailesi kutulamasından tutun tasarımsal detaylarına kadar böyle ROG gibi <laughs> başka bir yere doğru gitti. Yani tasarım ekibi, mühendislik ekibi kendini durduramadı. Soğutmasından tasarımına, monitörlerde de dizüstü bilgisayarlarda da bu yönde oldukça iyi ürünlerle yine karşımıza çıktılar.
Şimdi bildiğiniz gibi ekran kartlarında bir de hani Prime serisi ekran kartlarında artık görebiliyoruz. Çünkü hani TUF çok iyi görünüyor. TUF gerçekten çok iyi soğutma sistemleriyle geliyor. Hani kullanıcılara biraz daha uygun ne sunabiliriz diye orada da Prime'ı gösteriyorlar bize. TUF yine her zamanki gibi oldukça iyi duruyor. Şimdi yavaş yavaş üstündeki bu koruyucuları çıkartalım. Şimdi güç girişlerini de göstereyim bu koruyucuları çıkartırken çok konuşulacak. Bakın 3 tane 8 pinlik PCI Express güç girişi görüyoruz. Yani genel olarak güç tasarımına baktığınızda 300 wattlık bir ekran kartı olacak. Yani iki tanesiyle de halledebilirlerdi ama tabii ki hız aşırtma ihtiyaçları ve benzeri güç dalgalanmalarına karşı 3 tane konumlandırmaları iyi. Hani diyeceksiniz ki niye 12 volt hattı var? Niye çıktı bu hat? Aslına bakarsanız 600 watt'a kadar güç, yani ekran kartının güç ihtiyacını karşılamak için geliştirilen ve bir bilgisayar standardı. 12 volt girişi de, ama ekran kartı için özellikle AMD'nin hedeflediği kesim için bu ekran kartını 12 volt hattıyla değil de standart PCI Express girişleriyle sunmak çok daha akla yatkın bir seçenek. Niçin? Şöyle düşünün. Şimdi AMD ne diyor? Bu ekran kartı 2K oyunculuk fiyatına diyor size 4K performans sunacak. Şimdi neyi hedefliyorsunuz siz? Biraz daha bütçe dostu donanımları tercih eden, biraz daha parasını harcarken iki kere düşünen insanları hedefliyorsunuz. Bu insanlarda yeni nesil güç kaynakları olmayabilir. Ne yapmış AMD? Diyor ki kolay upgrade edeceksin. Mesela mottolardan bir tanesi de bu. Ryzen işlemcilerde ne yapıyorlar? Ryzen işlemcilerde bir tane soket çıkartıyor adam. Anakartı değiştirmeden neredeyse 6 yıl 7 yıl işlemci takıp değiştirebiliyorsun üstüne. Kolay upgrade'de ekran kartı da bu kolay upgrade mantalitesinin bir parçası olarak aslında geleneksel, herkeste bulunan, endüstrinin güvenilirliği konusunda hemfikir olduğu bir güç portuyla gelmiş, oldukça iyi olmuş. Ve genel olarak ekran kartının şu fanların üstündekileri de sökelim. Cüsseli ve iyi işçilikle ortaya konduğunu söylemek mümkün. Çok çok güzel duruyor. Kutuda bir dönüştürücü ihtiyaç yok tabii ki. Yani 12 volt hattına dönüştürmeniz gerekmiyor. Salkım saçak görünen bir ekran kartı kutulaması değil. Bir daha aşağısında bakalım neler koymuşlar. Mesela ROG'de stickerlar falan koyuyorlar. TUF'ı da artık o seviyeye getirmiş mi Asus, burada görelim. Şöyle bakalım. Bir tane MOSFET'lerin ve benzeri ürünlerin kalitesini anlatan kağıt çıkıyor. Bir ufak kullanım kılavuzu var. Bir teşekkür yazısı var ve hızlı kurulum kılavuzu da yine burada belirtilenler arasında ekran kartınızı takarken ne yapmanız gerektiği kılavuzda hızlıca anlatılmış. Bunun haricinde kutu içeriğinde bir şey bulunmuyor. Evet, yani bu videoda hızlı bir şekilde AMD'nin hem fiyatlarını konuşalım hem de bu ekran kartlarıyla bize vaat ettiklerini size anlatayım istedim. AMD'nin ekran kartları, bu <laughs> hiç boş olunca düştü. AMD'nin ekran kartları piyasada bol bol bulunabilecekler. Hem sistemlere dahil edilmiş halde hem de tek başına oldukça uygun fiyatlarla ulaşabileceğinizin hep altını çizdiler. Ben Türkiye ekibiyle de konuştum. Türkiye ekibi de diyor ki fiyatlar konusunda çok ciddi çalışıyoruz. Hiç öyle kullanıcılar sürprizi olmayacak. Yani işte 1000 lira fiyat bekliyorsanız 1500 lira görmeyeceksiniz fiyatlara dediler. Türkiye koşullarında olabilecek en uygun fiyatlarla kullanıcının karşısına çıkacağız. Yok satmayacağız. İstedikleri kadar satın alabilecekler. Hem ekran kartı olacak diyorlar hem de uygun fiyat olacak. İkisi bence çok önemli. Bir diğer konuda şimdi testleri başladığımda ancak size net bir şekilde söyleyebileceğim ama bu ekran kartlarının çok vurucu bir özelliği var. Yapay zeka performansını 8 kata kadar arttırdık diyor ya AMD. Bildiğiniz gibi FSR 4 geliyor. FSR 4 teknolojisiyle beraber artık yapay zeka tabanlı olarak upscaling yapıyor bu ekran kartları. Ve upscaling yaparken AMD'nin bize gösterdiklerine bakacak olursak eğer oldukça başarılı. FSR'ın artık o hani bulanık gördüğünüz partikül detayları, uzaktaki ince detaylar tamamen neredeyse gerçek 4K ile yarışacak kalitede upscale edilebiliyorlar. Bu da ne anlama geliyor? FSR ve FrameGen teknolojileri sayesinde ekstra AMD'nin Motion Fluid Frames ismini verdiği teknoloji sayesinde bu ekran kartlarıyla aslında potansiyellerinin de üstünde FPS'ler görmeniz olası. Tabii ki bu sanal kareler oluşturma teknolojilerini hikaye bazlı oyunlarda daha çok tercih etmenizi öneriyoruz sizlere. Hani rekabetçi oyunlarda yanıltıcı olabilirler birazcık daha gecikme ekledikleri için. Bunun haricinde bildiğiniz gibi gecikmeyi düşürücü AMD'nin yeni nesil teknolojileri de mevcut. Bu ekran kartları yazılımsal altyapı olarak da AMD'nin yeni yüzünü yansıtıyorlar aslında. Yapay zeka odağında upscaling yapabilen, ray tracing'i çok daha hızlı işleyebilen ve uygun fiyatıyla kullanıcılara 4K oyunculuk için vaat edilen yüksek FPS'i sunabilecek oldukça farklı ekran kartlarıyla karşı karşıyayız. Dilerim sizler de satın aldığınızda bu vaatlerin karşılandığını görürsünüz. Yorumlarınızı bekliyorum. Fiyatları nasıl buldunuz? Lütfen benimle paylaşın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.